Herkese yeniden merhaba dostlar. Bu videomuzda Dogeland hakkında gelen birkaç soruları cevaplandıracağız. Ve 120 dolar değerinde 2000 Dogecoin çekim yaptık. Bunları anlatacağız. Şimdi sisteme ilk kaydolduğunuzda biliyorsunuz mail doğrulaması yapıyorsunuz. Ve mail doğrulaması yaptığınızda yeni gören arkadaşlar için kısaca anlatacağım. Baby Doge paketi veriyor. 500 Doge değerinde yaklaşık 30 dolara tekabül ediyor. Ve 500 Doge'lik paketi günlük 4.6 Dogecoin kazandırıyor. Ayrıca davet ettiğiniz her bir arkadaşınızdan referans linkinizle davet ettiğinizde onlar mail doğrulaması yaptığında sizlere 1 Dogecoin'lik kazım gücü veriyor. Yani örneğin bu 30 dolardı. 31 dolar oluyor. Şöyle göstereyim bunu arkadaşlar. Normalde burası 4.6 Dogecoin kazandırması gerekiyor günlük. Karaktere tıkladığımda 41.90 dolar, 41.90 Doge, yani bu da yaklaşık 200 dolarlık yatırıma denk geliyor. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Zaten ücretsiz 500 Doge vermişti. 170-180 arkadaşımız mailini doğruladığı için benim referans linkimden bu karakterden bu kadarını kazanıyorum. Yani sizler referans gelirlerinizi bu karaktere ekliyor. Satın aldığım karaktere bakalım. 2000 Doge ile yani yaklaşık 160 dolarlık bir paket almıştım. Bakın öbürküsü 46 idi. Bu 36 dolarlık kazım yapıyor. Yani referans kazancıyla ücretsiz bir şekilde daha fazla kazanmış oluyorum. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bunu buradan görüyorsunuz. Referans linkimi göremiyorum diyen arkadaşlar için şu resmi tıkladıktan sonra referans linki geliyor zaten. Buradan kopyalayıp gruplarda, sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz referans linkinizi. Peki geçmişi nerede görüyorsunuz? Şurada ayarlar menüsü var. Bakın arkadaşlar, Withdraw History'ye girelim. Withdraw History'yi tıkladıktan sonra ben 2000 Dogecoin çekim yaptım. Dün çekim yapmıştım. Bugün ayın 9'u. 8'inde çekim yaptım. Yaklaşık 24 saatten önce bir sürede geldi. Yani siz çekim emri verdikten sonra 24 saat içerisinde gönderiyorlar. Şimdilik bu sistem bu şekilde. Sizler hangi karakter alırsanız, bakın ben 3000 Doge'lik karakter almıştım. Yükseltmeyi düşünüyorum. Developer Doge'yi aldığınızda 7500 Doge. Burada kazanç oranlarını da gösteriyor arkadaşlar. Sistem Baby Doge'yi size hediye ediyor ama yenisini alabilirsiniz. %335 kazandırıyor. 365 günde. Hard Doge'de %448, Developer'da %540 kazandırıyor. Şöyle baktığım zaman Cloud Doge ve Mask Doge paketleri var. Mask Doge'ye baktığımız ise %860 kazandıran bir paketi var. Ayrıca şu an bakın Invest karakterdeyiz. Şu anda buradayız. Investland'a baktığımızda Garden House'u bunu ücretsiz olarak veriyor. Yani şunu bize araziyi ücretsiz olarak veriyor. Buraya karakterleri yerleştiriyorsunuz. Yükseltmek istiyorsanız Minefield alıyorsunuz 1000 Doge'ye. Burada daha yüksek kazanç elde ediyorsunuz. Bunları incelersiniz.
250 Dogecoin ve üzeri bakiyelerinizi çekim yapabiliyorsunuz. Bunun için de Withdraw'ın üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı tıklıyorsunuz. Çekmek istediğiniz tutarı buraya giriyorsunuz. Pardon, buraya cüzdan adresinizi 250 Dogecoin ve üzerinde buraya yazıp Submit Withdraw dediğinizde sizler mail onayı gelecek. Yani çekim onayı için mail gelecek size. Bu maildeki linki tıkladığınızda çekimi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Gün içerisinde size gönderirler. Tekrar şöyle ayarlardan bakalım. Earn History'e bakalım. Kazanç geçmişlerine bakalım. Neler kazanmışız. Şurada 1.23 yazan, hani her bir mailin onaylayanlardan 1 dolarlık bir kazım geliyordu. Onlardan gelen kazançlar, pardon, 1.23 yatırım paketi investment. Günlük kazanç otomatik 1.23. Bunlar da ücretsiz kazançlardan gelen, yani referans başı 1 dolar kazım gücü veriyordu. Oradan gelen kazançlar oldukça güzel gidiyor şu an. Çekimimizi de yaptık. Bundan sonraki 10-15 gün sonra yeni bir çekim yaptığım zaman güncel video atacağım. Şimdilik herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.